Hello, ben Queen PKXD. Bugün sizlerle birlikte Pamsa takas yapacağız arkadaşlar. Bir alkış alayım. Tamam. Ben alkışımı aldım sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar başlangıcımı nasıl buldunuz? Artık yeni başlangıcım bu. Hello Queen PKXD kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Pamsa takas yapacağız ve Pamsa arkadaşlar bot alacağım. Boto'yla da Frisk alacağım ama sadece burada Pams'ı takaslayacağım. Boto'yu da sonrasında takaslama yapacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda savaş alanındayım ve arkadaşlar şu anda partiye gidelim. Gelin bakalım. Partimizde sadece 3 tane parti var ve Terrible Spawn, Admin ve Powerful. Terrible'ye gittik. Gidemedik yani. Admin Uğur getirir dedim. Admin'e de gidemedik. Purple yok, ona gidemedim. Bir dakika, basa basa gideceğim. Çünkü takası ancak oralarda yapabilirim arkadaşlar. Çünkü Sagdos Adası'nda çok yani takas yapamıyorum. O zaman bakalım şimdi. İçeride konser veriyorlar. Arkadaşlar boci boci söylüyorlar. Gittik arkadaşlar, ilk de yani birkaç denemeden sonra arkadaşlar ben çok denerdim. 10 kere falan denerdim ama bu sefer 5'te falan gittim herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Geldik partimize. İyi geniş bir ev. Yani lan 8. seviye ve Pams'ı var. Oha. Mucize, gerçekten mucizenin üzerine mucize attı bana. İnanmıyorum. Bir de sen bayılmazsam iyi burada. Boss Begusal. Kabul. Pams olmaz. Aha. Ya tamam, ben geldim de mi parti biter ya? Bu birazcık bunda bir şeyler var gibi yani bir şey var dedim de gri kedi nereden çıktı ya? Gri kedi nereden çıktı? Bir dakika. Diyeceğim ki var mı? Bruce ve Tobias'a da kabulüm arkadaşlar. Ya da Boto var mı? Okey. Aha, Sofya'nın botosu da var. Hem fayışası vardı hem de botosu da var arkadaşlar. Sofia. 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 Sofia, Sofia karıştı hepsi.
Boci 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 seta boci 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 seta. Ya telif yemem inşallah. Kafam. Ya hadi Sofya'ya herkesinkin bebek altı tavşan alsam mı? Alayım mı bebek? Bebek alayım mı? Alayım alayım. <laughs> Almayacağım. Azra'cığım maalesef bir dakika. Sultan papağanı var yanında. Sultan papağanı mı vereceksin? Hesap veriyorum diyor bir de ya Rabbi ya Resulallah. Sen bana sabır ver. Sofya yerinden hareket ederse arkadaşlar. Etti. Tekte botu almayalım. 3 dakika sürüyor. Ama almaya çalışacağım Sofya'dan. Sofya her git. Aha attı. Vallahi bana attı. Bende yok diyor. Pis yalancı. Kendisi nerede? Kafayı yemiş gerçekten. Boto yok. Mal mısın? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Yalancı pislik. Aga kızmazsınız çünkü gerçekten yalancı bir pislik. Anlıyorum, Allah senin belanı vermesin. Tilkti. Ya sana gerçekten sinirlendim arkadaşlar.
Ay verirlerdi canım benim ya. Gerçekten verirdi. Ha. Sofya. Bak işte yalancı arkadaşlar. Bu tür yalancılara asla inanmayın. Kandırılırsınız ya. Gözümün önüne koydun sen o botoyu. Bu kadar da yalancılık olmaz ya. <clears throat> Ne? Bebek arıyor, git satılıyor al. Deniz aynısı bende de var bu arada. Neyse. Sinirlenmeyeceğim aşko. Bir dakika. Benim. Neyse. Sofya. Gerçekten şu anda video oyundasın ve gördünüz arkadaşlar nasıl bir yalancılar var dünyada. Gördünüz yani. Bir şey diyeceğim de olmayacak şimdi. Spam falan atacağız. Neyse. Faiska 1 yazmış bir de. 2'n nerede? 3'ün nerede? Ya sabır. Gerçekten ya sabır diliyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar yalancılık asla olmaz. Saat şu anda 22:41. Size bu saatte video çekiyorum aşkım. Sofya YT TV atmış, pardon. YT nereden çıktıysa. Arkadaşlar Instagram'ı kabul edemiyorum. Ha, Pumps diyorsun da. Sofya beni delirtme. Evet. Gerçekten şu anda çok sinirleniyorum. Çünkü gıcık gıcık hareketler davranma. Boto. Boto. Ya Boto ya Boto. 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 Al. Al git. Aha, inanmıyorum. Ya arkadaşlar ya işte arkadaşlar ya benim duygularımla oynadı. Ağlayacağım ya. Ya verirken niye reddediyorsun? Sofya Allah seni. Bir şey demiyorum. Allah'ından bul. Gerçekten Allah'ından bul.
Böyle kişilere inanmayın arkadaşlar. Çünkü sizde bazen şöyle bir bug varmış. Yani bug değil de bu arada. Nasıl söylesem, mesela siz hayvanınızı koyduğunuzda, yani yapmayın diye söylüyorum. Yapmayın ama sakın yapmayın arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir şey bu. Neyse söylemeyeceğim. Siz yapmazsınız. Neyse size güveniyorum. Arkadaşlar. Şimdi mesela böyle bir şey koyuyorsunuz. Hemen o da başka bir şey koyuyor. O da böyle mesela değerli pet koyuyor arkadaşlar. Hemen onaylıyor. Bekliyor. Oyundan çıkıyor 12 saniye. 12 saniye bekleyip oyundan çıkıyoruz. Ondan sonra onun peti size geçiyor. Boto. Sadece istediğim boto kardeşim. Başka bir şey istemiyorum senden. Bak. Boto için o kadar sana hayvan koyacağım. 6 tane ev hayvanı koyacağım. Lütfen. Şu hayvanlarıma sahip çık. 30 tane hayvanım kalacak. 6 tane koyduğumda. Al. 3. seviye bir de bebeğini koyayım. Yok, ben Voss takımındayım. Benim Voss'um da kalmıyor. Boto. Hah. Anladın? Hırsız. Boto. Boto'yu çıkar burada diyor arkadaşlar. Boto. Video oyunu. Ya Boto istiyorum ya. Boto. Başka hayvan istemiyorum. Bir. Sinirleniyorum. Gerçekten sinirleniyorum ya. Siz video sararsanız şöyle yanda dursun. Siz görürsünüz. Duydunuz mu? Video oyunu, video. Duydun? Video oyunu. Sen de kaç kere yaptım canım benim. Maalesef kabul edemem.
Oh.
Burada değil miydi o parti ya? Bir dakika, ben bir tane şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar şimdi bir tane kız var, botoyu koydu, çıkarttı, diyor ki burada boto. O eskidendi.
Ne yapıyor?
Bak botoyu koyuyor. Botoyu çıkarıyor. Burada boto diyor.
No.
Gerçekten arkadaşlar. Bir şey demiyorum zaten, video oyunu olduğunu söyledim. İnanmasın, hiç umurumda değil. Kendi halinde kendi rezil oluyor, hiç umurumda değil benim. İnşallah bu video karşısına çıkar da neyse. Arkadaşlar kreatör olunca sizlere bol bol elmas kodu adminden isteyeceğim ve sizlere bol bol elmas kodu vereceğim, merak etmeyin. Bakalım. Elmas kodu arkadaşlar sizlere ben adminden isteyerek admine boto kodu getirebilirim. Ama bunu yapmayacağım. Çünkü o zaman haksızlık oluyor. Yani sadece niye tek, yani sadece ben kendi isteklerim için sizleri alın diye ama yapacağım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Elma boto kodunu geri getirttireyim mi admine? İster misiniz böyle bir şey? Kreatör olunca tabii bunu şu an yapamam. Çünkü kreatör değilim ve adminin Gmail hesabı bende yok. Arkadaşlar. Neyse. Parti bulalım. Ay ay bir dakika. Bacağım ısırdı. Ah. Bacağım sinek ısırdı arkadaşlar. Ay çok kötü kaşınıyor şu anda, acıyor bir de, yani yanıyor. Ah.
Dönüşeyim mi? Dönüşmeyeceğim.
Ah, sinek ısırdı.
Hayır. Hayır.
Neyse. Gelsen yamacıma. Bundan böyle tövbe başkasına. Çapkınmışım güzelmişim böyle söylerler. Hem cennette hem derinde hem cahim derler. Canından üzermiş beni böyle söylerler.
Hira. Örümceğe dönüştüm. Aha, örümcek oldum.
Bakın içeride örümceğe dönüşme falan diyorlar. Oyun oynuyorlar. Gerçekten sinirim bozuldu. Örümcek ne alaka? Örümceği seven var mı? Bak, örümceği hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü örümcekten korkum var arkadaşlar. Örümcekten korkuyorum.
Nereye gitti Hira?
Ama bak Sofya da gitmiş. Sofya Hanım. Ya sabır. Ya sabır.
Beni kendi halime çevir. Hayır. Dönüştün. Ben de seni Elif yapacağım.
PK işte Journal. Oyundaymış. Ne?
Çapkınmışım, güzelmişim, beni söylerler. Hem cahil derler. Canım da mezarmış beni böyle söylerler. Hem beni hem seninle hem cahilim derler. Bende yok. Bende yok. Yeter artık parti olsun ya, yeter. Gerçekten sinirim bozuluyor benim. Açılacak gibi. Açıldıktan sonra sizlere açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saat uğraşıyorum ben buna. Parti olması beni oyundan attı. Vallahi arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Pamps'a hiçbir şey alamadık. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay aşklarım. Bay bay, sizleri çok seviyorum.